Bu bir PRT sistemi. Açılımı kişisel hızlı geçiş sistemi. Bu araçların yaptığı şey yolcuları buradan, Terminal 5'in 1. sınıf otopark bölümünden alarak raylı bir sistem düzeneğinden ayrılmadan ana binaya götürerek uçuşa hazır hale gelmelerini amaçlar.
Bu sistem Heathrow kapsülbüsü olarak adlandırılıyor ve şehir ormanlarında turlamanın en son modası.
Lütfen gitmek istediğiniz yeri seçiniz.
Birinci sınıf yolcular otobüs beklemek yerine bu kapsül gibi görünen araçlarla ulaşım sağlıyorlar.
Tamamen taleplere bağlı olarak çalışan 21 araçtan oluşan bir sistemimiz var. Araçları istediğiniz yere çağırır, düğmeye basarsınız, kapılar açılır ve gitmek istediğiniz yere doğru yol alırsınız.
Çok fazla Avrupa Birliği projelerinin girdilerinden yararlanılarak bu kapsülbüslerin kullandıkları sistemler 10 yıllık bir gelişme kaydederek mükemmel sonuca ulaştı. Ekip çalışanları ürünleri güvenilir kılmak için bilinen teknolojileri kullanmaktadır.
Elimizdeki kullandığımız piller İspanya'dan gelmektedir. Üreticiyle konuştuğumuzda zaten üretimdeydiler. Motorlar İtalya'da üretildi ve halihazırda elektrikli araçlar üzerinde kullanılıyordu.
Kontrol odası kapsülbüslerimiz raylar üzerinde dolaştıkça onları sürekli izler.
Araç tekerleklerin hareketlerini hafızasında tutarak ne kadar yol gittiğini hesaplar. Rayın her iki yanındaki kaldırımlara olan mesafesini ölçmek içinse lazer sensörler kullanır ve bu da direksiyon konumunu tanımasına olanak tanır.
Aslında güvenilirlik %99'un üzerindeydi. Ancak mühendislerin öngöremediği ve dünyanın her yerinden insanların olması faktörleri nedeniyle hala yolcuların davranışları üzerinde çalışıyoruz.
İç tasarımı konusunda fikir yürütürken ve düğmeleri aracın içinde nereye koyacağımıza dair çalışırken hepimiz doğaçlama halde dik ve doğruca oturduk. Buna rağmen ilk denememizde düğmeler mükemmel bir konumdaydı. Bugün araçlarımızı kullanan insanlar araçlarda rahatlıyorlar ve biraz dönüyor, bir tarafa yaslanıyor ve doğal olarak biz de bazen omuzların düğmelere dokunuşlarına şahit oluyoruz.
Heathrow kapsülbüsleri Avrupa'da yüksek voltaj kablosu olmaksızın düz bir ray sistemi kullanan benzersiz bir sistemdir. Normal, hafif bir demiryolundan en az 3 kat daha ucuzdur.
Bundan sonra artık amaçladığımız en önemli iki şey otomotiv gibi diğer sektörlerden teknoloji alarak sistemimizin ivme ve hareketliliğini iyileştirmek ve maliyeti en aza düşürerek insanlara daha iyi hizmet sunmak.